Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu WhatsApp'ta konum nasıl atılır en ince ayrıntısına kadar bunu anlatacağım sizlere. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle WhatsApp'ta iki türlü konum var. Biri mevcut şu anda devam eden konumunuzu paylaşıyorsunuz ve bir defaya mahsus sizi sadece harita üzerinden şu anda olduğunuz yeri görebiliyor gönderdiğiniz kişi. Bunun haricinde uzun süreli 8 saat, 24 saat konumunuzu paylaşabiliyorsunuz. Olursa ki bir hareket ettiniz, A noktasından B noktasına gittiniz. Gönderdiğiniz kişi bunları görebiliyor. Peki bunu nasıl yapacağız WhatsApp'ta? Basit bir şekilde hemen onu anlatayım. Başlamadan önce WhatsApp'ın güncel sürümünü kullandığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. Eğer güncel değilse Apple Store'dan ve Google Play'den lütfen WhatsApp'ınızı güncelleyin. Güncel WhatsApp'tan emin olduktan sonra WhatsApp'a giriş yapıyorum. Bu fake video için fake bir konum göndereceğim ben. Yani gerçek bir konum ama herhangi bir kişiye bir konum göndereceğim, öyle söyleyeyim. Şimdi buraya girdik. Bakın sol alt tarafta artı butonu var. Buraya tıklıyorum. Burada konum kısmı var. Konuma bastığımda bütün detaylar geldi ama ondan önce eğer konum servislerini açmadıysanız, WhatsApp'a izin vermediyseniz bunlar gelmeyecektir. Dolayısıyla nasıl olacak? Ayarlara geliyorum. Ayarların içerisinden WhatsApp'ı buluyorsunuz. Uygulamalar kısmından. WhatsApp'a girdiniz. Konum diyor. Eğer bu sizde asla seçiliyse hiçbir zaman konum gönderemezsiniz. Bir dahaki sefere sor seçiliyse bir defa gönderirsiniz, ikinciye gönderemezsiniz. Uygulamayı kullanırken konum izni verdiyseniz anlık olarak konumunuzu gönderirsiniz ama 8 saatlik paylaşımlarda, uzun süreli konum paylaşımlarında bunu yapamazsınız. O yüzden her zaman derseniz WhatsApp konumunuzu sürekli takip edecektir ve sürekli olarak sizin takip edilmenizi sağlayacaktır. Tabii ki sağlıklı olan uygulamayı kullanırken şeklinde bunu kullanmak, ancak dediğim gibi 8 saat boyunca konumunuzu paylaşmaya izin verecekseniz her zaman seçeneğini aktif hale getirmek zorundasınız. Ben şimdilik bu video için her zaman yaptım. Şimdi tekrar WhatsApp'a geliyorum. Bir kez daha sol alttan konum dedim. Şimdi burada şu anki konumumu gönder seçeneği var. Yani bunu gönderdiğim zaman şu anda haritada mavi yanan yerdeki konumum karşı tarafa gidecek ve ben bu konumdan hareket ettiğimde karşıdaki bunu göremeyecek. Sadece bu gönderdiğim adresi görecek. Buraya yol tarifi alabilecek. Ancak üst tarafta mevcut konumu paylaş dersem Bu süre zarfı boyunca 15 dakika, 1 saat, 8 saat süre zarfı boyunca ben nereye gidersem gideyim karşı taraftaki WhatsApp'tan benim konumumu anlık olarak takip edebilecek, GPS verisi aktardığı sürece bunu takip edecek. Öncelikle şöyle yapalım. Şu anki konumu gönder dedim ama burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Konum gönderirken WhatsApp'ta basıp konum, şu andaki konumu gönder dediğiniz anda daha GPS sizin tam olarak nerede olduğunuzu tam göremeden gönderdiğinizde muhtemelen karşı tarafa yanlış konum göndermiş olacaksınız. Bunun için yapmanız gereken, konum gönderirken acele etmeden burada bakın 65 metreye kadar doğru diyor. Bunun 10 metre ve 5 metreye kadar inmesini beklemek. Bu biraz saniyeler alabiliyor. Bir 10 saniye kadar sürebiliyor. 5 metreye kadar düşürdüğünüzde artık en doğru olanı gönderebilirsiniz. Şu anki konumu gönder dediğinizde bu gidecek. Bunun haricinde mevcut konumu paylaş diyelim ve 15 dakika diyelim. Bunu gönderirsem de 15 dakika boyunca ben haritada nereye gidersem gideyim dünya üzerinde karşı taraf konumumu anlık olarak takip edebiliyor olacak. Bunu da zaten paylaşmayı durdur diyerek de ortadan kaldırabiliyorsunuz. WhatsApp'ta konum paylaşma işi bu kadardı. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ben bu video için beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. En güncel videolardan da anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Çok sağ olun.